Adiyat Suresi. Bu sure Mekke'de indirilmiş olup 11 ayettir. Er-Rahman ve Er-Rahim olan Allah'ın adıyla okumaya başlıyorum. Nefes nefese koşan atlara andolsun. Tırnakları taşlara değdikçe kıvılcım saçanlara, sabah baskını verenlere, tozu dumana katanlara, düşman topluluğunun ortasına dalanlara. Tüm bunlara andolsun ki, şüphesiz ki insan Rabbine karşı çok nankördür. Doğrusu kendisi de buna şahittir. Muhakkak ki o, mala olan düşkünlüğünden dolayı pek cimridir. Bilmez mi kabirlerde olanların dışarı atıldığı ve sinelerde olanın açığa çıktığı zamanı? Hiç şüphesiz o gün Rableri onlardan haberdardır.